Herkese iyi akşamlar. Sizlere bu akşam fırsat tarlalardan bahsedeceğim. Şu anda elimizde 3 tane fırsat olarak değerlendireceğimiz bir tarla var ve daha sonra tarlalar var. Ve bunları beraber inceleyeceğiz. Eğer ilgilenenler varsa da bilginiz olsun, iletişime geçebilirsiniz. Bir telefon numarası bırakacağım. Hatta şöyle, yani telefondan ziyade bana ulaşırsanız ben size direkt mal sahiplerinin telefon numaralarını özelden göndereceğim. Yani insanların telefon numarasını açıklama yazmak istemiyorum. Benim şirket hattımı yayınlayacağım ve sizler de oradan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk ilanımız şöyle aslında. Bakın, Manisa Kula Kenger'deki 40 dönüm bir tarla. Hatta bakın içinden yolda geçiyor. Yani şöyle söyleyeyim, köye 220 metre uzaklıkta ve bu tarlamızın videosundan önce <coughs> size birkaç bilgi vereceğim. Bu bölgede 3 kilometre ötede İzdemir Enerji'nin güneş panelleri var. Bilginiz olsun. İzdemir Enerji'nin güneş panelleri var ve bu bölgede de özellikle güneş panelleri kurulumu için bu tarz böyle 40 dönümlük, işte yüksek dönümlü tarlalar bakılıyor. Ve eğer sizler de ilgilenirseniz bu tarlamızın şu anki fiyatının en dip en son fiyatı 1 milyon 750 lira. 1 milyon 750 bin lira. Bakın hatta burada bir videosu var. Bunu da açayım. Beraber izleyelim. Arkadaşlar 40 dönüm bir tarla bu arada. Şöyle burada sizler de görebiliyorsunuz zaten. İçinde yol var. Ve bu bölgede ekim yapılabilen bölgeler var zaten. Mesela şu bölgeler örnek veriyorum. Bakın köyde burası zaten bir drone çekimi. Bu köye mesafesi 220 metre, bilginiz olsun. Bu şekilde görüyorsunuz. Yani doğası harika, havası mis gibi. Bakar mısınız yani yakınlarda bir gölet var bu arada. Böyle bir manzara ve böyle bir yer arkadaşlar. Dediğim gibi şu bölgedeki yer şu anda satılık ve 40 dönüm. Hatta şöyle bakın, yeri de burada. Şimdi şöyle tekrar bakalım. Büyütünce evet gitti mi? Geldi. Burada bir köy var bu arada. Manisa Kula Kenger.
Sanırım internet bağlantısından dolayı göstermiyor. Yani kendinizi görebiliyorsunuz zaten bu bölgeyi. Dediğim gibi ilgilenen arkadaşlar varsa telefon numaramı bırakacağım ve o telefon numarasına yazabilirseniz ben direkt ilan sahiplerinin, yani bu tarlaların sahiplerinin iletişim bilgilerini göndereceğim sizlere. Oradan kendileri direkt bizzat görüşebileceksiniz. Şimdi evet, bu alan çok değerli bir alan. Dediğim gibi ve fiyatı 1.750.000 lira. Aslında baktığımız zaman bu tarz yakınlıktaki yerler ve böyle büyük araziler bu fiyatlarda olamıyor genel olarak baktığımız zaman. Ben kendimin şahsen inandığım bir yer burası ve hani piyasa fiyatlarına göre bakarsak da uygun zaten. Çünkü satacak kişi kendisi ev alacağını söyledi ve hani böyle bir düşüncesi var. O yüzden de aslında baktığımız zaman genel anlamıyla tekrar söylüyorum, bu tarz bir yer, içinde yol olan bir yer ve fiyatının uygun olması bence avantajlı. Sizler de isterseniz bakarsınız. Şimdi ikinci yerimize geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle, evet. Öncelikle ne yapalım? Şurayı bir açalım. Bakın, Kandıra Gıda Organize Sanayi bölgesine, hatta mesafesini birazdan beraber bakacağız. Yaklaşık 11 kilometre falan ve bu bölgede aslında iki tane parsel var. Yine geniş dönümlü bir parsel. Bunu da şöyle birazdan size bilgisini vereceğim zaten. Bir tanesi burada gördüğümüz gibi 8.100, yani 8100 metrekare Kocaeli İzmit Zeytinburnu'nda. Şöyle yapalım. 2, 3'e şuraya bakalım bir. Ve 7 aslında alanı bir hayli geniş olduğunu söyleyebilirim. Hesap makineye baktım. Yani yaklaşık 15 küsur dönümlük bir yerden bahsediyoruz. Bu bölgede aslında Ülker'in bir fabrikası var bu arada arkadaşlar. Ve burada da şöyle bakın. Ülker'in gıda fabrikası. Burası zaten bu bölgedeki şu anda gıda organize sanayi diye geçiyor ve bakın fabrika burası. Çatı yapımı sürüyor şu anda. O bölgedeki oturan bir arkadaşım var. Ondan da bilgi aldım ben aynı zamanda. Ve bakın parselimiz burası. Ve şöyle hatta ben burayı işaretlemiştim de şöyle yapalım. Buradan açalım bir. Bakın 11.79 kilometre mesafesi.
Yani bu bölge için tabii birçok fiyat var aslında. Fakat şöyle toplam tutar 7 milyon 250 bin civarında isteniyor bu bölge için. Eğer ilgilenen varsa dediğim gibi telefon numaramı bırakacağım. Sizler de direkt kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Yani bu bölgedeki aslında birçok fırsat var. Yani bu bölge için aslında konuşuyorum ve burada çok uzak sayılmayan bir mesafe. Evet, belki işte 3 kilometre değil, zaten öyle bir şey olsa bu fiyatlar olmaz. Bu 15 küsur dönümlerde. Yani bu bölgelerde ne yapılabilir peki? Şöyle söyleyeyim. Genel olarak baktığımız zaman işte fabrikanın bir lojistik deposu olabilir. Yine ekim olarak kullanılabilir. Zaten bu bölgede şöyle bakın, yakınlaştığımda aslında direkt yola yakın ve bu bölge için bir yol çalışması yapılmış ve yolu açılmış. Onda da bir fotoğraf mevcut olması lazım. Bir bakalım var mı burada? Bu değildi. Şuradan açacağım size. Evet, buradan görülüyor zaten. Bakın burada bir yol var ve yol içerisinden de tarlaya bir yol açılmış. Buradan izinli bir şekilde. Yani yolu var aslında arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada yine ekim, yani istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Tercih sizin ama yatırımlık olması önemli. Bu bölgedeki fiyatlarında yani şöyle söyleyeyim, çok uzun vade değil ama 2-3 sene içerisinde çok ciddi rakamlara çıkacağı söyleniyor. Çünkü o bölgede şu anda dediğim gibi ülkenin fabrikası var ya, bir gıda organize sanayi kuruluyor. Yani birçok aslında firma oraya geldikten sonra artık fiyatlar uçacaktır diye tahmin ediyoruz. Yine dediğim gibi ilgilenen varsa numaramı belirteceğim. Direkt iletişime geçebilirsiniz tarla sahibiyle. Ve diğer yerimiz Çanakkale Lapseki'de. Notlarım vardı, şuradan okuyacağım. Bu da arkadaşlar 417 metrekarelik bir alan. Şurada gördüğümüz gibi. Ve Lapseki Biga Karakolu yolundaymış bu. Önü arkası kapanmaz. Bakın yola cephe zaten direkt. Ve uzaklık olarak da çok yakın zaten burada evlere. Ve burada köy içinde olduğu için iki katlı yapı yapılabilirliği varmış. Ve hemen şuradan da açalım şeyi. Bir sonraki görselimize bakalım. Bakın Biga Lapseki yolu. Yolun hemen kenarı. Burada bir yol ayrımı var. Yine burası da bence zaten hemen yapıların yeri, yani yanında. Yapıların yanında. Evet, şimdi şöyle hemen buradan da bir şey açalım. Bakın Çanakkale Köprüsü'ne 24 kilometre. Aynı zamanda sahile, denize uzaklığı bu şekilde.
Niteliği bahçe olarak geçiyormuş. Bilginiz olsun. Ve bu arazimizin fiyatı da 750 bin lira şu anki fiyatı. Bu şekilde ilgilenenler varsa telefon numarasını bırakacağım. Direkt sizler iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Sorusu olan var mı? Bakalım bir. Hocam İsa hikayedeki 3 milyar videosu efsane demiş. <laughs> Teşekkürler. Şu anda Kandıra Kefken'deyim. Merhaba, iyi akşamlar. Arkadaşlar bugün bu arada 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun diyorum. Ve bu akşam bir maç vardı. Bir maçtan dolayı yayını geç açmak zorunda kaldım. Fenerbahçe Galatasaray'ı 1-0 yendi ve Galatasaray'ın şampiyonluk umudu son haftaya kaldı. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Dediğim gibi eğer sizler ilgileniyorsanız ben telefon numaramı bırakacağım. O telefon numarasına yazdığınız zaman direkt tapu sahiplerinin telefonlarını size ileteceğim ve sizler direkt bizzat kendiniz görüşeceksiniz zaten. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Yarın yine beraber olacağız zaten. Buradayım. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.